Abla emin misin? Yemin yutup gelir mi o kadın?
Gelecek dedim Arif. Gelip tüm yaptıklarını tek tek anlatacak. Ama bak sen konuşturacaksın Şule'yi, tamam mı? Bu kamerada her şeyi kaydedecek.
Kadın gelirse gerisi bende abla. Sen hiç merak etme. Ozan abime canım feda. Ben onun sayesinde içeriden çıktım.
Dur kardeşim. Sen bunu kardeşine ver. Bana getirirler, merak etme. Cüneyt abilerle konuştum. Ellerinden geleni yapacaklar, yardımcı olacaklar sana.
Senin gibi bu dünyada adam kaldı mı abi ya? İki cihanda Allah yüzünü mutlu etsin. Kardeşim onun verdiği montla geçirdi kışı. Annem hala sağlığına duacı. İstesek de ödeyemeyiz Ozan abimin hakkını.
Bak Arif, bizim son umudumuz sensin. O kadın Ozan'la beni ayırmak için bir sürü kötülük yaptı. Eğer bu kadını konuşturamazsak bizim Ozan'la kavuşmamız imkansız olur.
Sen hiç merak etme abla. Senin rican benim için emirdir. Elimden ne gelirse misliyle yaparım. Yeter ki Ozan abim kurtulsun, sevdiğine kavuşsun.
Kurtulacak Arif. Senin sayende Ozan kurtulacak.
Abla istersen bir mesaj daha çekelim. Kadından hala ses soluk yok.
Yok, o zaman şüphelenir. Bütün planımız boşa düşer. Acaba bu cezaevindeki adama falan mı ulaştı? Kardeşim bana mesaj attı dediyse bütün plan ortaya çıkmıştır zaten.
İnşallah aramamıştır abla. Aradıysa gelmez.
Arif biraz daha bekleyelim. Pes etmeyelim hemen.
İçerideki adamıma ulaşamıyorum. Hala telefonu kapalı.
Anne, adam cezaevinde. yirmi dört saat telefona bakacak hali yok. Görünce arar.
Kaç zamandır içeride besledik yetmedi. Şimdi de kardeşi para sızdırmaya çalışıyor.
Sen bu herifi daha önceden tanıyor muydun? Yani adamın hapisteki kardeşini.
Hayır Fatih. Bir kardeşi olduğunu bile şimdi öğrendim.
Bak istersen ben de geleyim. Şimdi ters bir laf falan söyler.
Yok, gerek yok. Ben hallederim. Eğer canım sıkarsa önce abisini sonra da bunun ipini çekeriz. Hadi görüşürüz.
Geliyor. Arif. Arif ne olur gözünü seveyim dikkatli ol, tamam mı? Konuştuğumuz gibi hallet şu işi.
Tamam abla, o iş bende, sen rahat ol.
Bak son umudumuz sensin ne olur.
Bana mesaj atan sen misin?
Evet, buyurun oturun. Bir şey içer misiniz?
Gerek yok. Ne istiyorsun direkt onu söyle.
Abim senin için olmadık işlere bulaşıyor. Kendini devamlı tehlikeye atıyor. Ama biz bir türlü karşılığını göremiyoruz. Adamı karın tokluğuna çalıştırıyorsun. Biz de payımızı istiyoruz. Bilmem anlatabildim mi?
Hadi. Hadi itiraf et. Kabul et suçunu hadi.
Bize de ayıp oluyor yani. Biraderimiz orada tehlikeli işlere bulaşırken biz de dışarıda rahat rahat gezemeyiz değil mi?
Ne istiyorsun lafı dolandırıp durma.
Abla daha nasıl anlatalım? Bak, beni abimin menajeri gibi düşün. Sen bana diyeceksin ki abin şunu şunu yapacak. Biz de abimle bir fiyat belirleyeceğiz. Senden ödeme alıp aramızda karışacağız. Hem senin işin görülecek hem bizim. Çaktın mı?
Rakam. Bana bir rakam söyle.
Şimdi o abimden isteyeceğin işe göre değişir. En son ne istemiştim mesela?
Ozan adında bir adiyi bıçaklattım ama öldürmedi. Sadece yaraladı. Birkaç fotoğraf çektirdim bir de takip ettirdim. Ama hepsinin ödemesini yaptım. Fazladan beş kuruş ödemem size, haberin olsun. <sighs> Sen şimdi şunu söyle. Aynı şeyi tekrar istesem abin kaç para yapar?
Ödedim dediğin üç kuruş abla. Artık yok öyle üç köfte beş kuruşa. Bundan sonra her şey derine yapılacak.
Al şu parayı. Bir daha böyle bir sebepten ötürü bana mesaj atar, beni arar ya da karşıma çıkacak olursa işte o zaman işler değişir. Abinin yerine başkasını bulurum. Abin içeride, sen dışarıda çok çekersiniz elimden ona göre. Ayağınızı denk alın.
Bak, bak gördün mü işte kendi ağzıyla itiraf etti. Allah'ım kurtuldum. Şule'den de Fatih'ten de kurtuldum.
Çok teşekkür ederim Arif. Senin sayende Şule her şeyi itiraf etti. Sen olmasaydın başaramazdım. Ozan'ın hayatını kurtardın.
Teşekküre gerek yok yenge. Ozan abime canım feda. İnşallah çok yakında birbirinize kavuşursunuz.
İnşallah. Tekrar sağ ol.